Jeoloji nedir? Neden İTÜ Jeoloji?
Hı. Jeoloji nedir? Ee, ya bunların birçoğu büyük sorular olacak büyük ihtimalle, değil mi? Ee, yani jeoloji nedir? Ee, bana soracak olursanız yani jeoloji kelime anlamıyla biliyorsunuz yer bilimi. Yani yerle ilgilenen bilim dalına jeoloji diyoruz. Ee, ama bunun kapsamı çok fazla. Ee, yani jeoloji kendi içerisinde çok fazla alt alana ayrılıyor. Ee, o yüzden jeoloji nedir tanımlamak çok kolay bir şey değil. Ee, bir de işin içerisinde bir de jeoloji mühendisliği kısmı var biliyorsunuz. Her şeyin mühendisliği olabildiği gibi yer biliminin de elbette ki mühendisliği var. Ee, dolayısıyla jeoloji nedir? Bana soracak olursanız yerle uğraşmak eşittir jeoloji demek. Yerin herhangi bir tepkisiyle veya sebebiyle uğraşıyor olmak sizin aslında jeolojiyle uğraştığınız anlamına gelir. Ve bana soracak olursanız temel bilimlerden en önemlilerinden bir tanesi. Neden jeoloji miydi diğer soru?
Neden İTÜ Jeoloji?
Neden İTÜ jeoloji? O da daha daha da büyük soru. Ee, neden İTÜ jeoloji? Çünkü bana soracak olursanız şimdi şöyle, e, yani ben bunları anlatıyorum ama biraz taraflı taraftan bakıyor muyum şüphesi uyanabilir. Yani çünkü ben ya zaten öyleyim, o ayrı.
Siz hocam olabildikçe objektif olmaya çalışın yine de.
<laughs> Ama yani ben tamamen İTÜ'lüyüm. Lisansım, yüksek lisansım, doktoram, her şeyim buradan. Dolayısıyla e, benim için İTÜ'nün zaten yeri çok ayrı bir noktada. Ama yani objektif açıdan baktığım zaman da İTÜ jeoloji etiketinin bana soracak olursanız, yani şimdi başka jeolojilerdeki arkadaşlarım alınmasınlar ama e, çok başka bir yerde olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada jeoloji eğitimine, yani jeoloji mühendisliği eğitimine, jeoloji eğitimi demek doğru değil, bölümümüz jeoloji mühendisliği bölümü çünkü, e, dair her şey var. Ben atladığımız hiçbir nokta olduğunu düşünmüyorum burada. İmkan sağlıyoruz sizlere. Elbette ki bu imkanlar dış etkenlerle değişiyorlar. Yani ona yapacak bir şeyimiz yok. Şu anki pandemi gibi mesela. Ama genel olarak çok imkan sağlıyoruz ve İTÜ Jeoloji'de aradığınız jeoloji bilimine ve mühendisliğine dair aradığınız her şeyi buluyorsunuz. Bence o yüzden İTÜ Jeoloji doğru bir adres yani. İyi reklam yapıyor muyum? İyi yeter mi?
<laughs> Çok iyi hocam.
Jeoloji mühendisliğini bir cümle ile özetleyebilir misiniz?
<laughs> Özetleyemem. Bilmiyorum. Ee, ya yeri anlamak benim için o ya. Yani yaşadığın yeri anlamak. Bu yer derken e, şeyden bahsetmiyorum, mahalleden bahsetmiyorum ama bastığın şeyi anlamak diyebilirim yani. Herhalde öyle bir şey.
Tekrar tercih şansınız olsaydı bu bölümü seçer miydiniz?
Seçerdim. Açık ara seçerdim.
Açık ve net yani.
Açık ve net seçerdim. Yani bunun çok tartışılacaktır bu eminim yani. Çünkü buna ya buna cevap verdiğiniz seviye çok önemli. Yani nasıl anlatayım size? Buna bir lisans öğrencisi olarak cevap vermekle buna eğitimi tamamlamış bir insan olarak cevap vermek çok... Her seviyede buna ayrı cevap verirsiniz. Ama benim hemen hemen her seviyede <laughs> cevabım aynıydı galiba. Ee, seçerdim, ben çok mutluyum mesleğimden.
Ee, Peki hocam, jeoloji biliminin sizin hayatınıza kattığı şeyler nelerdir?
Aa, bakış açısı.
Yani e, bir kere tabii bunun biraz akademik sebebi de vardır illaki ama e, jeoloji gibi bir bilim bazlı mühendislik üzerinde okurken e, her şeyi sorgulamayı öğreniyorsunuz. E, ve bana soracak olursanız tamam, yani işin sosyolojik veya psikolojik boyutuna girmeyeceğim tabii ki ama bir şeyleri sorgulamak e, üretim açısından önemli bir şey olduğunu düşünüyorum ben. E, dolayısıyla jeolojinin bana kattığı en önemli şey bir şeyleri sorgulamak oldu. Yani her şeyin sebebini sormaya başladım. E, ki yani e, şahsen herhalde ben başka bir şey okusaydım belki bir şeyin sebebini bu kadar sorgulamazdım, bilmiyorum. O yüzden bana en çok onu kattı herhalde.
Biraz cevabını verdiniz aslında ama İTÜ'nün yer bilimlerindeki önemi nedir hocam?
Ya çok fazla. Yani çok fazla. Bunu biraz tabii şey üzerinden de gitmek lazım. Şimdi bilim elbette ki metodoloji, uygulama, yani pratisyenlik, teorisyenlik farklı farklı dallara ayrılıyor ve yani bilimin kendi e, alanlarının yanında bir de bu tarz e, uygulama alanları diyelim var. Yani siz teorisyen de olabilirsiniz, pratisyen de olabilirsiniz. Ne yaptığınıza göre iş değişiyor. E, ama bunların en önemlisi tabii pratisyen de olsa, teorisyen de olsa bunu yapan insan önemli. Ve bana soracak olursanız Türkiye genelinde, hatta dünya genelinde söylüyorum, e, İTÜ'de bunu yapan bilim insanları çok üst seviyedeler. Yani siz burada kendi alanlarında çok üst seviye insanlardan ders alıyorsunuz. O insanlardan bir şeyler öğreniyorsunuz. O insanlarla çalışıyorsunuz. Dolayısıyla e, insan her zaman öğreniyor, doğru. Ama e, adı üstünde bir öğrencilik varken işin içerisinde onu size öğretenin düzgün olması gerektiğini düşünüyorum ben. İTÜ'de bu var. Yani ben bütün eğitimlerini buradan almış ve şu anda da elimden geldiğince burada eğitim vermeye çalışan birisi olarak söylüyorum bunları. Burası buna uygun bir yer. E bir yandan tabii şey de var. Yani her şey öyle bir tane şeyin başında, PowerPoint'in başına geçip anlatmak da olmuyor. Bir şeyler uygulatmanız da gerekiyor. İTÜ bunun için de çok iyi bir yer. Arazi çalışmaları, laboratuvar çalışmaları, staj imkanları, e, kampüs zaten genel olarak bölümden bağımsız imkanların olduğu bir kampüs. E, artısı eksisi vardır. Biz İTÜ'lüler hep eksilerini artılarını kendi içimizde konuşuruz. O ayrı konu. Yani burada hiçbir şekilde şey gibi algılanmasın söylediklerim. Hani böyle ne güzel İTÜ'yü güzelliyor bu falan, öyle değil. Ee, hani her şeyin, yani siz Cambridge'e gittiğiniz zaman da oradaki insanların bu, bu üniversitelerde bu çok kötü dediğini anlarsınız, bulursunuz yani. Ee, ama özellikle jeoloji itibariyle yani İTÜ'nün çok bambaşka bir seviyede olduğunu düşünüyorum.
Bu mühendisliğin yurt dışında çalışma imkanları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yurt dışı ya çok fazla. Neden çok fazla biliyor musunuz? Çünkü her şey yerle başlıyor aslında.
Yani e, bütün üretim ham maddeden başlıyor. Bütün üretim e, aslına bakarsanız e, sizin bastığınız yeri anlamanızdan başlıyor. Elbette ki daha fazla alanlar vardır. Çünkü dünya değişiyor. Popülerlik değişiyor. Ee, insanların ihtiyaçları, daha doğrusu insanların hoşlandıkları şeyler değişiyor. Ama yani siz kalkıp da bir petrol alanında çalışan bir jeologsanız, maden araması yapan bir jeologsanız veya çok ciddi bir e, büyük e, işte mega projelerde çalışan bir jeoloji mühendisiyseniz e, niye yurt dışında iş bulamıyorsunuz? Yani bunun zaten bir mantığı kalmıyor işin içerisinde. Orada çalışmıyor mu jeoloji mühendisi? Çalışıyor. E niye siz çalışmıyorsunuz? Yani yurt dışı bakımından biz zaten İTÜ, bakı, İTÜ olarak zaten açığız buna. Ayrı konu. Buradan çok fazla giden arkadaşımız var. Yurt dışında mühendis olarak çalışan, akademisyen olarak çok fazla insanımız var. Para, paralel zaten çalışıyoruz yurt dışıyla. Bizler de çalışıyoruz. Dolayısıyla e, yani jeoloji mühendisliğinin, jeologluğun, bunu ayrı söylüyorum, yurt dışında bunlar çoğu zaman ayrı geçiyorlar çünkü. E, çok geçerli olduğunu düşünüyorum yurt dışında. Zaten yani siz kendinize sorun, niye olmasın? Var mı bir cevap? Yok.
Yok.
Hocam, Instagram üzerinden gelen arkadaşlarımızın sorduğu bir soru var. Ortalama bir jeoloji mühendisi ne kadar kazanır?
<laughs>
Onun sorusu.
Ya buna nasıl cevap vereyim ben? Ee, yok bu cevap, yok bunun ya. Yani şöyle yok yani. Ha, ne istiyorsunuz?
Hocam şöyle bir aralık verebilir misiniz?
<laughs> Veremem.
O kadar mı?
E, veremem, nasıl vereyim? Yani e, şöyle diyeyim en azından. Yani beklenilen cevabı söyleyeyim. E, başkasından az değil. Yani onu söyleyebilirim.
Oo.
E, arkadaşlar para size bağlı. Yani tabii şeyi geçiyorum dediğim gibi gene sosyolojik, toplumsal, psikolojik şeylerine girmeyeceğim. Yani hani işin paranın ne kadar adaletli dağıldığı meselesine girmeyeceğim. Onlar şu an bizi aşar burada. Ama yani siz hak ediyorsanız onu e, alırsınız. Yani çok para kazanan jeoloji mühendisleri de var. Bana soracak olursanız hak ettiğinin daha az alanlar da var. Ama yani size bir rakamsal aralık vermemi beklemeyin çünkü o anlık değişiyor. <laughs> Yani şu an rakamsal aralık vermek pek mümkün değil bu koşullar altında. Ama başkasından az değil.